Kemal Kılıçdaroğlu. Ee, Sözcü T V'de yayınlandı. iki bin sonrası işe girenlere erken emeklilik diye böyle bir başlık atılmış. Ve Kılıçdaroğlu'nun seçim kozu diye paylaşılıyor. Bazı rakamlar veriliyor. Bir telefon konuşması da var. O da ilginç yani. Hani e, bir kişi açmış telefonunu, kayıt altına almış. Sonra bunu Sözcü'yle paylaşmış. Dinleyelim. E, kameralar karşısında olmadan bir siyasetçi telefonda e, bir tarafın mağduriyetine nasıl tepki veriyor, nasıl konuşuyor, nasıl bir duygu içerisinde ve bu iki bin sonrası ile ilgili ne yapacak? Bir çözüm getirecek mi eğer seçimi kazanırsa? Bir bakalım.
Durumumuz. E, E Y T yasasını zaten çok iyi biliyorsunuz siz. E, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonraki bir kitle var. E, kadınlarda yirmi yıl, erkeklerde on yedi yıl.
Evet.
sekiz Eylül'den sonra girenlerde bir e, daha geç emeklilik söz konusu. Biz bununla ilgili geçtiğimiz ay bir e, Adalet'te, Emeklilikte Adalet Derneği isminde bir dernek kuruluşu yaptık.
Evet, evet.
Ee, orada yaklaşık çok kısa bir sürede iki bin beş yüz üç bin tane üyemiz oldu derneğe kayıtlı.
Evet.
Ama aslında
Bir sürü de ma- mağduriyetini dile getirenler var.
evet, yani sosyal medyada çok kalabalığız. Yüz binlerce insanımız var. Ee, işte Twitter'da olsun, Facebook'ta olsun e, çok büyük bir kitleyiz.
Evet.
Yani bakıldığı zaman tabii siz rakamlara çok daha hakimsinizdir. E, orada on altı on altı buçuk milyon insan var.
Sorun aslında bir bütün olarak ele alınıp çözülmesi gereken bir sorun bu.
Evet, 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 evet.
Yani bir bütün olarak ele almadığınız zaman birisinin sorunu çözüyorsunuz, onu çözelim derken bir sürü haksızlık yaratıyorsunuz.
Evet başkanım.
Mağduriyet yaratıyorsunuz. Bunun bir şekilde çözülmesi lazım. İnşallah çözülür.
Evet başkanım.
Evet, evet.
Yani bununla ilgili en azından hani kitlemize ya evet ben bu mağduriyeti gördüm derseniz, bununla ilgili bir video, bir tweet yayınlarsanız bizi çok memnun edersiniz Sayın Başkanım.
Olur. Olur. Olur, olur. Olur, bir uğraşayım. Tabii, hay hay. Hay hay.
Evet, iki bin sonrası ile ilgili böyle bir vaatini açıklayacağı iddia ediliyor. Önümüzdeki günlerde söyleyeceği konuşuluyor. Şimdi bu noktaya bir parantez açalım. Bugün, önümüzdeki hafta, önümüzdeki hafta. Şimdi ne konuşmuştuk birkaç ay önce, demiştik ya, ilk turdan önce bazı vaatler açıklayacak. İki lider Kılıçdaroğlu, Erdoğan, biz bunu yapacağız, şunu yapacağız falan diyecek. Önümüzdeki hafta itibariyle Erdoğan da Kılıçdaroğlu da yeni vaatler açıklamayı sürdürecek. Bunlar muhtemelen e, işte yine bu konuştuğumuz genel konular üzerine olabilir. Bekleyenler var. E Y T'de beş bini, işte stajı bekleyenler var. iki bin sonrası meselesini bekleyenler var. Onlarla alakalı yeni vaatleri önümüzdeki hafta içerisinde birlikte izleyip göreceğiz. Kime yönelik ne konuşulacak birlikte bakacağız. Belki de bir paket halinde paylaşılabilir ya da işte bir basın toplantısıyla muhalefet çıkar der ki işte biz bunları yapacağız. E Y T'de beş bin, staj, diğer konular, bunların hepsini çözeceğiz gibisinden bir konuşma yapabilirler. Ama bu telefon konuşmasını paylaşmak istedim sizlerle. Şimdi Bu arada maaşlar ne durumda? Maaşlarınız bağlanıyor mu? Nedir ne değildir konuşamadık seçimden dolayı. Bu akşam konuşacağız. Çetin Ateş konuğumuz olacak. Onunla konuşacağız e, maaş meselesini. Ama T R T Haber'e göre e, maaş durumu şöyleymiş. Ben sizinle bilgiyi paylaşayım. Yorumu size bırakayım. T R T Haber diyor ki e, Vedat Bilgin emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesi kapsamında maaş bağlama sürecinde sona gelindiğini işaret etmiş. Düzenleme kapsamında bugüne kadar bir milyon iki yüz bin kişinin emeklilik işlemi tamamlanmış. Yani bir milyon iki yüz bin kişiye emekli maaşı bağlanmış. Emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesi üç Mart'ta hayata geçirildi diye ifade ediliyor. Düzenlemede başvuru sayısı o şeyde oldu. Başvurular biliyorsunuz bir milyon sekiz yüz bin kişiyi geçti. dört yüz bin kişi de eksik primi tamamlayarak emekliliğe hak kazandı diye bir ifade kullanıyor. Ama sayı önemli. Bu T R T Haber'in kaynak olarak paylaştığı sayıya göre şu anda bir milyon iki yüz bin kişinin emeklilik maaşı bağlanmış. Sizin öyle midir? Maaş bekleyenler var mıdır? Bir sorayım. E, yazarsanız e, sevinirim. Ne kadar kişi maaş bekliyor? Bir süredir konuşamıyorduk. Kusura bakmayın. E, yeni konuşacağız. Yani yeni başlayacağız. Malum seçim gündemi. E, Gültekin Şeker diyor ki bağlanmadı diye böyle yazıyor. E, Tolga Özdemir yalan yalan diyor. Seyit Kaymak gelen evrak beklemede halen diyor. E, Sertan Aslan Ümraniye S G K tık yok, emekli olan da yok diyor. Elektrik mühendisi gelen evrak beklemede diyor. E, Yavuz Yıldız ben de Ocak'ta olacağım inşallah diyor. Emekli olacağı tarihi söylüyor gördüğüm kadarıyla. E, Tolga Özdemir diyor ki çevremde bir sürü E Y T'li var. Bir kişiye tahsis çıkmış diyor. E, Menekşe Hanım diyor ki etrafımda hiç emekli olan yok, ben oldum diyorum. Torpil mi var diyorlar. Baya yani ama bir milyon iki yüz bin kişi demek şu <laughs> anlama geliyor. Ee, şimdi dört yüz elli bin kişi de eksikliği tamamlayıp emeklilik hakkı kazanılmış diye bir ifade kullanılıyor ya. Ee, o zaman tamamına denk geliyor bu bakıldığında. Mavi Yengeç diyor ki iki aydır gelen evrak beklemede. Kamil Bozdağ ben oldum diyor. Kamil Bey vefalı izleyicilerimizden. Yayınlarımızı emekli olmasına rağmen takip ediyor. Ee, sağ olsun, teşekkürlerimizi sunuyoruz. Zahide Çoma ben oldum Antalya'dan diyor. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, hemen bakayım kimlerde şöyle bir son durum var. Ee, Menekşe Hanım diyor ki yok öyle bir rakam Murat Bey diyor. Hüseyin Ortaç diyor ki Murat Bey sen ne zaman emekli olacaksın diyor. Benim daha çok var ya, ben herhalde bir otuz yıla otuz yılın üzerindeki bir süreyle emekli olurum diye düşünüyorum. Ama e, şimdiden E, kendi yaşıtlarımla falan konuştuğum zaman diyorum ki merak etmeyin, ben e, bu işlere erken başladım, bu sisteme ileride bir şeyler yapacağız. Hem mevcut e, emeklilerin, işçilerin haklarını koruyacağız, hem de bu emeklilik düzenlemesiyle ilgili adil bir sisteme geçirmek için medya anlamında elimden ne geliyorsa yapmaya gayret edeceğim. Uzun bir yolculuk yani, onu ifade etmiş olalım. <laughs> Allah kurtarsın demiş. Sağ olun, teşekkürler. Ee, şimdi